Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın izni keremi ile yine sizlerle karşı karşıya olacağız. Sohbetimizi yapacağız inşallah. Rabbimizin izni nispetinde. Güzel yavrum Varol'un da desteğiyle tabii ki böyle güzel günlerde sizlerle beraber olmayı biz artık mutat bir şey edindik. Cenab-ı Allah bizlere sıhhat verdiği müddetçe sizlerle buluşacağız inşallah kardeşlerim. Bugünkü sohbetimiz kanaat üzere olacaktır inşallah. Kanaat biliyorsunuz çok kıymetli bir mefhumdur. Önce aileden başlar ve bizler de öyle yapacağız inşallah. Muhterem kardeşlerim, kanaat demek yani bazı zorluklara göğüs germek demektir. O şeye kanaat göstermek demektir. Ne olursa olsun, zenginliğe de kanaat edeceğiz, fakirliğe de kanaat edeceğiz. Güzelliğe de kanaat edeceğiz, çirkinliğe de kanaat edeceğiz. Çünkü bunların sahibi bizleri yaratan Rabbimizdir. Bizim imanımız, ölçümüz budur kardeşlerim. Tabii ki kanaat derken şimdi şu ortamda, memleketimizde, dünyada hikmeti var. 2 senedir bir virüs nedeniyle dünya fevkalade bir imtihan geçirdi. Şimdi ise bir de ekonomik yönden, kanaat yönünden bir imtihana tabi tutuluyor insanlık Rabbim tarafından. Biz öyle tasavvur ediyoruz. İnşallah bizim şeyimiz gibi de değildir de Rabbim kullarına acır da daha ehven bir şekilde inşallah bizlerin üzerinden bu yükü kaldırır kardeşlerim. Yani yük değil de işte malum kanaat ve çalışmak, üretmek, efendim bazı şeylerde hakikaten mücadele etmemiz gerekiyor. Başta çalışmak geliyor ama tabii ki şimdi bizim Türkiye'miz olaraktan, güzel vatanımız olaraktan tabii ki şehirleşme ön plana çıktı. Köylerimiz biliyorsunuz çok fazla artık nüfus kalmadı. Üretim fevkalade aksadı. Onun için bazı şeylerde pahalılık var. Pazarlarda pahalılık var. Bu gerçek. Ama tabii ki sadece bizim Türkiye'mizde mi? Hayır efendim. Bütün dünyada böyle işte. Onun için biz elimizden geldiği kadar kanaat edeceğiz ve çalışmaya, üretmeye gayret göstereceğiz kardeşlerim. Şimdi hakikaten kanaat çok zor bir şey. Çünkü bir kısım var çok zengin, istediği gibi yaşıyor. Bir kısım da var ki çok fakir, istediği gibi her şeye ulaşamıyor, alamıyor, giyemiyor, yiyemiyor. Bunun için arada bir şeylik olmuş oluyor. Tabii ki bunların çeşitli sebepleri var. Onları biz bilemeyiz. O Rabbimizin takdirinde, onun izni keremindedir mutlaka. Bizim inancımız bu yöndedir kardeşlerim. Bizim yapacağımız elimizden geldiği kadar çalışmak, çalışmak, çalışmak. Hiç olmazsa evimizin önünde en ufak bir toprağımız var ise hiç olmazsa pazarda olan bazı şeyleri değil de maydanoz, soğan diksek, yani ondan bir şey alsak bir üretim demektir. Onun için o azıcık toprağa kanaat edeceğiz. Biz ona bahçe diyoruz işte bahçemizde. Yani bir balkonumuz kadar bir yerde böyle bir şeyler yetiştirsek bizim kârımıza olacaktır kardeşlerim. Biliyorsunuz kanaat önce aileden başlar. Aile tabii ki nasıl bir çocuğu, nasıl tarlada bir fidanı yetiştirirsek ailede evdeki bir yavrusunu aynen öyle terbiye edecek, yetiştirecektir. Kanaatlara göğüs gerecektir. Önderlik yapacaktır. Ama tabii ki çocuk şöyle görür. Baba dağdır, anne bağdır. Çocuk böyle görer ailede ve de gerçek böyledir. Baba dağdır, anne bağdır. Baba sarsılmaz yani öyle görür çocuk. Anne de üretici bağdır, her şeyi üretir. O bakımdan biz tabii ki bunu bu şekilde şey yaptıktan sonra kardeşlerim sizlere tabii ki bazı çalışmalarımızın eseri oluyor. Buradaki konuşmamız öyle kendi kafamızdan <laughs> olmuyor biliyorsunuz. Şimdi birkaç kitap karıştırıyoruz. Birisinden şöyle bir güzel şey buldum. Sizlere onu aktarıyorum. Belki hiç duymadınız. Duymadınız belki de. Cenab-ı Allah'a inanan mümin kardeşim istikamet sahibi olacak.
Dağ gibi müstakim olmalıdır. Çünkü dağın dört alameti vardır diyor kitapta. Nedir onlar? Bir, dağ sıcaktan erimez. Bakınız, iyi dikkat edelim. Dağ sıcaktan erimez. Bir. İki, soğuktan donmaz. Dağ neymiş? Soğuktan donmaz. Üç, rüzgardan devrilmez. Kardeşlerim. Dört, sel alıp götürmez. Dağı sel alıp götürmez. Ha, bakın dört neymiş? Dört evresi varmış dağın. Yine tekrarlıyorum. Çünkü bu her zaman böyle şey olmadığı için. Bir, sıcaktan erimez. Bakın dağ. İki, soğuktan donmaz. Üç, rüzgardan devrilmez. Dört, sel alıp götürmez. Yani bazı mallarımız vardır. Hani işte şu sıralarda da görüyorsunuz hakikaten televizyonlarda teknoloji elhamdülillah evlerimize kadar bize getiriyor. Bunları seyrediyoruz. Bazı yerlerimizde ve vatanımızda da, yani Türkiye'mizde veya dış devletlerde de böyle seller oluyor işte efendim. Çeşitli depremler oluyor, yangınlar oluyor. Allah muhafaza buyursun. İşte bunların şeylerini gösteriyor, görüyoruz, televizyonlarımız gösteriyor. Hakikaten dağ ne yapıyor? Yansa da yıkılsa da efendim sel olsa da şey yapıyor. Hiç ne yapıyor? En ufak bir oynama yapmıyor. Ha, şimdi onun için sözü şuraya getireceğiz. Bak, ne demiştik az önce? Baba dağ, anne bağdır evde. Ha, çocuk böyle görür. Kanaatı böyle yapacağız. Bu aşıyı böyle tutturacağız kardeşlerim. Onun için bu duruma çok dikkat edeceğiz. Elimizden geldiği kadar itinalı olaraktan bunun üzerinde durmamız gerekiyor kardeşlerim. Nasıl mesela ki normal ilmi okumayı yani öğretiyorsak çocuklarımıza, diğer bir kısım dini yönü çocuklarımızı öğretiyor isek, işte bu kanaat kısmını da öğreteceğiz kardeşlerim. Bu çok önemli. Bu ailevi bir vazife. Ailevi bir vazife.
Tabii ki bunu her dakika televizyonda çıkıp da birisi böyle hakikaten bir program yapıp da anlatmıyor. Ama bazı konularla bağdaşıyor. O konuların içerisinde söyleniyor ama vatandaş ondan pek fazla ayırıp da o kelimeyi ayıramıyor, yani içinden çekip alamıyor. Ama ben bu kitapta bunları şey yaptığım için irdeledim ve bu şekilde hakikaten sizlere aktarmayı bir vazife bildim kardeşlerim. İnanıyorum ki sizler de müstefit olmuşsunuzdur inşallah. Tabii ki kanaat malum dedik işte aileden başlar. Aileden başlar dedik ya, bir de şimdi şöyle bir durum var. Yine biz televizyonlarda dinliyoruz bunu. Bu kendimden değil bu. Duyuyoruz böyle. Dünyamızda az veya çok savaşlar oluyor. Bu savaşlar ekonomik yönden değil de şimdi işte topla, tüfekle, uçakla, bombayla filan oluyor. Ama Allah muhafaza buyursun, gelecekte artık savaşlar top, tüfekle, mermiyle değil, ekonomik yönle olacak diye profesörlerimiz böyle ileri görüşler uyarıyorlar. Ben de bu kardeşlerimden esinlenerek bu konuşmamda bu şeyi de dile getirmek istedim kardeşlerim. Yine hakikaten ben size söylüyorum, sizler duymuşsunuzdur ama hakikaten artık bundan sonra top tüfekle değil, ekonomik yönden savaşlar başlayacak. Çünkü günde normalde 3 sefer bir gıda aldığımız için hastalar olduğu zaman da bir de ara öğün veriyor doktor 5 sefer. 5 sefer bir gıdaya olan ihtiyaç hakikaten mermiden, bombadan, her şeyden en önde geliyor. Bunu aklımızdan çıkarmayalım kardeşlerim. Onun için bu duruma çok dikkat edelim. Ben kardeşiniz bu şeye vesile olduğum için inşallah sizlere yardımcı olmuş sayıyorum kendimi. Yardımcı olmuş olabildim sayıyorum kardeşlerim. Dilim biraz böyle şey oluyor. <laughs> Bu biliyorsunuz artık siz bizim yaşlılığımıza verin. Tabii ki Varol kardeşim de Allah razı olsun bazı şeyleri görüyor, biliyor da kafasıyla tasdik ediyor. Tamam hocam diyor, bu böyle olacaktır diyor. <laughs> Ben anlıyorum. Sağ olsun. İşte Yaptığımız mesele birbirimize yardımcı olmak. Bugünkü bu konuşmamız işte kanaat hakkında az olsa da ama öz olaraktan sizlere bir şeyler anlatmak istedim. İnşallah Allah'ım daha gelecek sohbetlerimizde başka konuları sizlere aktarmak üzere. Şimdi biliyorsunuz, her sohbetimin sonunda bir şiir okuyorum. Ben bir şiir seçiyorum. Seziyorum <laughs> dediğimi bağışlayın. Şiir seçiyorum kardeşlerim. Şimdi inşallah bu şiiri okuyaraktan sohbetimize de burada nihayet vereceğiz inşallah. Güçsüz ve aciz, boş beşeriz. Doldur bizi Yüce Rabbim. Hata eder, çok düşeriz. Kaldır bizi Yüce Rabbim. Güzellik var, edep ar onda. Koyma Rabbim bizi darda. Hem seferde hem hazarda. Güldür bize, güldür bizi Yüce Rabbim. Nimet verdin dünya gibi. Kimi yaşar parya gibi. Rahmetin var derya gibi. Daldır bize Yüce Rabbim. Gitsek bile kuzu kuzu, var dünyanın tadı tuzu. Kaybedersek yolumuzu, buldur bize Yüce Rabbim. Cümbüş nedir bilmem sazı, ney dinlemem, sevmem sazı. Huşu ile her namazı kıldır bize Yüce Rabbim. Nice sırrın hikmetini, nice dostun himmetini, her niyetin kıymetini bildir bize Yüce Rabbim. Kardeşlerim, inşallah beğenmişsinizdir. Şiirimizi de bu şekilde nihayete erdirdik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.